Evet arkadaşlar, sevgili Giresunlular, kıymetli İYİ Partililer, basınımızın güzide temsilcileri, son ekonomik gelişmelerle alakalı basın açıklamamıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, yirmi bir yıllık A K P iktidarı tek başına ilk olan ve yirmi bir yılı aşkın ülkeyi yöneten bu iktidar ülkeyi her alanda kaosa ve fakirliğe götürmüştür. Bunlar iktidara gelirken yolsuzluğu ve fakirliği yok edeceğiz, bu milletin refah seviyesini artıracağız dediler. Ne oldu? Gün aşırı zamlar, emekliye verilmeyen zamlar, Türk lirasının düşen değeri ve bizlerin ve bu insanların belini bükmektedir. Verin bu yetkiyi bu kardeşinize, görün ekonominin nasıl düzeldiğini diyerek sizlerin oyunu alan bu iktidar sizleri kandırmıştır, bizleri kandırmıştır. Bizlerin sorunlarına derman olmamıştır, olmayacaktır da. Daha dün İstanbul'da Taksim'de yabancı uyruklu bir kişi bir dolarları dışarı saçarak, meydana saçarak, e, meydana at-, saçıyor ve bizler onu almak için almak için koşuyoruz. Ülkeyi getirdiğimiz durum bu. Marketler müze gibi olmuştur. Millet sadece seyreder duruma gelmiştir. Ayrıca Giresun'un göz nuru olan, aynı zamanda geçim kaynağı olan fındığa verilen fiyat azdır ve yetersizdir. Fındık için yapılan giderleri karşılayamaz durumdadır. Onun için diyoruz ki ve dedik ki fındık en az dört dolar olmalıdır dedik. Ve bu dört dolar bu fiyat sabitlenmelidir dedik. Ama tabii ki şurada bir sistemim var. Fındığa üretici olarak bizler sahip çıkacağız. Ben isterdim ki burada oturanlar, oradan bizi izleyenler hepsi bu meydana gelsin, fındığına sahip çıksın. Korkmanın gereği yok. Korkmakla bu iş yürümez. Korkmayacağız, yılmayacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Kendinden olmayanlara terörist muamelesi yaparak oy devşirmeye çalışan bu iktidar bu milleti açlığa mahkum etmiştir. Biz muhalefetin görevi bu iktidarın bu memlekete verecek bir şeyin kalmadığını çok iyi anlatmalı, kapı kapı dolaşıp bunların algısını da yalanını da anlatmalıyız bu millete.
A K P iktidarı çocuklarımızın süt parasına bile göz dikmiştir. Yapılan son zamlarla birlikte insanlarımız, insanımızın beli iyice bükülmüş, hatta hükümet halkımızın sırtında tepinmeye başlamıştır. Çocuklarımızın, torunlarımızın süt parasına bile göz dikmişlerdir. Tüyü bitmemiş yetimlerin ağızlarındaki emziklere bile ağır zamlar gelmiştir. Hepinizin bildiği üzere doğalgaza bile ağır zamlar gelerek hanemizde A K P bombası patlamıştır. Sebzelerin ve meyvelerin yakınlarından geçecek gibi değildir. Esnafın vergisine vergi eklenerek adeta, adeta esnafı batırmaya çalışıyorlar. Ekonomist olanlar enflasyonu halkın sırtından mı düşürecek? Ekonomiden anlayışın, anlayışınız sizin bu mudur diye sormak istiyoruz ve soruyoruz. Bir ayrıca konu Türkiye'nin ve bu ülkenin yarayan kanası. Suriyelilere kırk milyar dolar harcayanlar Türk milletine şükretmeyi reva görüyor. Evet, Suriyelilere kırk milyar dolar harcayanlar Türk milletine şükretmeyi reva görüyor. Suriyeliler kırk milyar dolar harcadı diyen Sayın Cumhurbaşkanı gerekirse kırk milyar dolar daha harcarız diye harcarız diye açıklama yapıyor. Suriyelilere harcanan her kuruş Türk milletinin parasıdır. Sizin paranızdır, bizim paramızdır. Hakkımızı da helal etmiyoruz. Hakkınızı da helal etmeyin. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözü tersine dönmüş. Hükümeti yaşat ki insanları yaşat, yaşasın olmuş. Aslında tam tersi insanlar insanları öldür olmuş. Ölüyor bu insanlar. Açlıktan, pahalılıktan, zamlardan, emekliler, işçiler, memurlar. Sayın Cumhurbaşkanı şimdilerde çıkmış, Mart iki bin yirmi dörtte enflasyon düşecek diyor. Merkez Bankası Başkanı ise iki bin yirmi beşte enflasyon düşecek diyor. Bu ne çelişki? Bu ne çelişki? Yerel seçimleriyle birlikte enflasyon mu düşecek? Yoksa A K P belediyeleri mi düşecek? Buna yüce, yüce Türk milleti en güzel şekilde cevap verecektir. Suriyelilere kol kanat olanlar kendi esnafımıza bakmaz oldu. Giresun Sanayi Bölgesi'nde bildiğin, hepimizin bildiği üzere hepimizi üzen olaylar yaşanmış. İktidar Partisi, teş-, İktidar Partisi teşkilatı esnafın yanına en son giden olmuştur. Aslında bunlar esnafın yan-, yanına yukarıdan korktukları için gitmişlerdir. Boy boy fotoğraf da çektirmişlerdir. Yerel seçimi kaybederiz korkusuyla esnafımızı en son gittiler, en son gittiler ve yerel seçim korkusu itibarıyla da dediğimiz gibi onlarla boy boy fotoğraf çektirip basına dağıtmışlardır.
Bu arada Sayın Valimiz olmak üzere Emniyet Müdürümüz nezdinde emniyet camiasına çok teşekkür ediyorum. Onların onların sağduyusu sayesinde olaylar büyümeden önlenmiştir. Ayrıca esnafı temsil eden başkanlarımıza da bu olaydaki duyarlılıkları için çok teşekkür ediyorum. Bilinmelidir ki İYİ Parti esnaflarımızın halkımızın haklı davalarında her zaman yanındadır. Sevgili Giresunlular, Cumhur İttifakı halkımızın sırtından acilen inmelidir. Bu halkın dayanacak gücü kalmamıştır. Cumhur İttifakı'na acilen istifaya davet ediyorum, ediyoruz. Ve siz sayın saygıdeğer halkımız ve sevgili İYİ Partililer, sevgili ilçe başkanlarım, sevgili İYİ Partili üyelerim, hepinize toplantımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Biliyorum bu mahsul ayında işi gücü bıraktınız. Bu milletin, bu üreticinin haklı davasına sahip çıkmak için geldiniz. Sizin, size çok minnettarım ve size çok teşekkür ediyorum. Size de Giresunlular ve değerli basın mensuplarına tekrar teşkilatımıza sizlere teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Mücadelemize hep beraber devam edeceğiz. Korkmadan, yılmadan. Bugün birdik. Bunu iki bin on sekiz yılında kurduğumuzda biliyorsunuz beş kişiydik, on kişiydik. Bugün, o günden bugüne geldiğimizde çoğaldık. Türkiye genelinde aşmadığımız, olmadığımız teşkilatlar yok. Gün geçtikçe çoğalıyoruz. Bu seçimde de gördük. İYİ Parti'yi yine çökertemediler. Şunu bilin ki İYİ Parti bir dahaki dönemlerimizde, yerel seçimde ve diğer seçimlerde biz dik durduğumuz süre içerisinde hak ettiği yere gelecektir ve bu millet İYİ Parti etrafı, etrafında birleşecektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.